Reklam arasından sonra ana haber bültenimizi noktalayacağız. Elbette bugün bültenimize Cumhuriyet Bayramı kutlamalarıyla başladık ve elbette öyle de bitireceğiz. Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası'nın geleneksel Galataport İstanbul konseri Cumhuriyet'in 101. yılında da coşkuyla gerçekleşti. O konserden görüntülerle ana habere noktayı koyuyoruz.
Cumhuriyetimizin 101. yılı anlamlı ve geleneksel bir konserle kutlandı. Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası, Rengim Gökmen yönetiminde Galataport İstanbul Doğuş Meydanı'nda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı konseri verdi.
Bu tarihi kentte gençlerimizle Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyeti şimdi bizlerin emanet edeceği gençlerle kutlamak bu Cumhuriyet Bayramı'nı çok anlamlı gerçekten. Ben her zaman kıvanç duyuyorum onlarla birlikte olmaktan. Çok heyecan verici buluyorum prova süreçlerini, konser süreçlerini.
Kocaeli'nden geliyorum, flüt çalıyorum. Bugün burada hep beraber toplanıp bu kadar yoğun duygular paylaşıyor olmamız özellikle benim için çok önemli. Onun dışında müzik hepimizi şu an burada birleştiriyor. Daha önce tattığımız, tatmadığımız tüm duyguları tek bir soluk şeklinde hep beraber yaşayabiliyoruz, paylaşabiliyoruz.
Tabii ki Cumhuriyet'in 101. yılında Galataport'ta Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası altında konser vermek benim için gerçekten çok değerli ve çok kıymetli. Kariyerim boyunca hayatımda unutamayacağım birçok deneyimi aslında Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası sayesinde bu sahnede yapma fırsatı buldum.
Konser, İstiklal Marşı'nın seslendirilmesiyle başladı. Seyirciler ayağa kalkarak hep bir ağızdan orkestraya eşlik etti. Orkestra, Türk Marşı'ndan Gençlik Marşı'na, Carmen Operası'ndan Macar Dansı'na geniş bir repertuarla seyirci karşısına çıktı.
Bir kez daha minnet ettim. Bir kez daha hani onun torunu olduğuma çok sevindim.
Biz buraya niçin geldik?
Tam için geldik.
Evet, 29 Ekim Cumhuriyet'in ilanını kutlamak için geldik.
Atatürk'le kahve içeceğimi hayal edip öğretmenlere söyleyip yazmasını söylemiştim. Onun üzerine de buraya geldim.
Konserde Devlet Opera ve Balesi sanatçıları Görkem Ezgi Yıldırım ve Ezgi Karakaya solist olarak yer aldı.